Evet, Hollanda'da halka açık tuvaleti göstermek istiyorum size. Şuradan içeri giriyoruz. Böyle bir bakın, burada çöp var, ısıtıcı var orada. Böyle bir koridoru var. Sağ tarafı zannedersem erkeklerin pisuvarlardan anlıyoruz. Şurada bakın, değişik bir havlu sistemi var. Şurada normal temiz gözüküyor. Şurada bir de tuvaletine bakalım. Gayet temiz gözüküyor, yani hiç de kokmuyor. Şuraya bakalım. Tabi burada taharet yok. Türkiye'deki gibi taharet musluğu yok. Bunlar bu şekilde. Şurası da bayanların yeri olsa gerek. Burada çünkü pisuvar yok. Burada bak gayet temiz gözüküyor ortalık. Yukarıda tabi ısıtıcıları var bunların. Genelde elektrik ısıtıcıları oluyor. Gayet de temiz. Evet, çıkış. Şurada değişik artık odalar var ama bunlar ne odasıysa burada da odalar var. Değişik bir tuvalet.